Şekilde koşulması benim ilgimi çekmişti. Sonra atların acaba doğum tarihleri var mı diye düşündüm. Çünkü atlar çok yakından titizlikle takip ediliyorlar. Ve sonra atların doğum tarihlerini bulabileceğimi öğrendim. O dönemde şunu da düşünüyordum. Acaba İMKB'deki hisse senetlerini mi gözlem altına alayım, atları mı alayım?
Evet. Burada bir parantez açmak lazım aslında.
Evet.
Çok ciddi olasılık hesaplama gerektiriyor at yarışı oynamak. Çünkü o atın geçmişte nerede koştuğu, işte çimci midir, kumcu mudur, çamurcu mudur,
Evet, evet. Ben onların hiçbirine bakmadığım için benim için problem olmuyor.
hangi tarihte doğmuş, kaç yaşlıdır, hangi koşuyu kazanmış, kaç puan almış ve bir böyle hani neredeyse Excel çizelgesi oluşturup bir olasılık hesaplamasına giriyorsunuz siz at yarışı oynarken ki bu çok ciddi bir zeka gerektiriyor aslında.
Evet. Evet, evet ama ben o şekilde kullanmıyorum astrolojiyi. Ben astrolojiyi kullanırken şöyle görüyorum. Bir, atlar doğdukları zaman doğum haritalarını elde edebiliyoruz. Şimdi, tabii orada bir takım şeyler var, engeller yine var.
Çünkü atlar aslında belli aylarda dünyaya gelebiliyor. Hani onların...
O açıdan değil, yani doğum günlerinin aynı olması bile bir şeyi değiştirmez. Mekanları, doğum yerleri farklı olduğu zaman ya da doğum saatleri farklı olduğu zaman iki farklı attan bahsediyoruz demektir. Yani astrolojik olarak bu böyledir. Bir şeyin zamanı ve yeri değiştiği anda onun horoskobu da değişir. Bambaşka bir şeyden bahsederiz. Dolayısıyla böyle bir engel var aslında atların horoskoplarında. Çünkü atların hangi saatte doğduklarını ben öğrenemiyorum.
Hı hı.
Sadece doğum tarihlerini biliyorum. Bir de yarışlar her ne kadar mümkün olduğu kadar zamanında başlaması için hedeflense bile yaklaşık 10 dakikalık bir şeyleri var, limitleri var. Yani diyelim 19'da koşacak bir koşu, atlar girmiyorlar, inat ediyorlar, problem yaratıyorlar.
Evet, evet.
19.05'te koşabiliyor. Ama her 4 dakikada bir derece horoskopta yükselen değişiyor ve tüm diğer noktalar da değişiyor buna bağlı olarak. Dolayısıyla atların bir dakika bile geç girmesi